Benim peygamberimin gözleri kara, saçları dalgalı, kirpikleri uzun uzun, kaşları illaymış, ay gibi parlarmış, ay gibi parlarmış, dokunduğu her yer gül kokarmış. Dişleri inci gibi bembeyazmış, yüzü çatık değil yumuşacıkmış. Sırtında peygamber diye mühürü varmış. Benim peygamberimin hep gülermiş yüzü, pek tatlıymış sözü, çok açıkmış eli, yükselmezmiş sesi, temiz olmaya çok dikkat edermiş, herkesin de etmesini istermiş. Kıyafetleri çok değilmiş ama tertemiz giyinirmiş, tertemiz giyinirmiş. Çocuklarla oyun oynar, şakalaşırmış. Onlara selam verir, başını okşarmış. Onları koklar, çiçek kokusu, cennet kokusu dermiş. Orta boylu, kırmızı ne şişman ne zayıf. Güçlü kuvvetli, cesur yiğitmiş. Güçlü kuvvetli, cesur yiğitmiş. Yumuşacık kalbi varmış. Kalbinde merhamet varmış. Küçücük bir evde doğmuş, eve melekler doluşmuş. O gece o ev ışıl ışılmış. O gece o ev ışıl ışılmış. Torunlarını çok çok severmiş. Omuzuna bindirir, dinimizi öğretir, kokulu çiçeklerim dermiş. Sabah akşam her zaman şu duayı edermiş. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim.